You don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care.
<laughs> Evet, sabah misafirlerimiz var. Tiyatro Hayal Et ekibinden Egemen Balkanlı, Aslı Şahin ve Suat Ünaldı bizimle birlikte. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Güzel sabahlar.
Sağ olun.
Evet, az önce görüntülerini izledik oyundan. Birazdan afişinizi de göstereceğim ancak öncesinde Tiyatro Hayal Et nasıl oluştu? Onunla başlayalım isterseniz.
Tiyatro Hayal Et 2009 Nisan ayında usta oyuncu Sumru Yavrucuk ışığında kurulan çok genç bir tiyatro. Haziran ayında ilk oyunu Haletiruhiye'yi premierini yaptı ve hala yaklaşık 6 ay oldu galiba, değil mi? 6 aydır da yoluna devam ediyor.
Peki Aslanım, az önce görüntülerden de izledik. Oynarken gülüyorsunuz. Burada izlerken daha da bir farklı gülüyorsunuz.
Evet.
İzleyicilere ne vaat ediyorsunuz? Nasıl skeçler yer alıyor oyunun içinde?
Nasıl skeçler yer alıyor? Üç tane kısa oyundan oluşuyor bizim oyunumuz. İlkinde küresel ısınmayı anlatıyoruz. Sahneye ay, güneş, ozon tabakası ve ne olarak çıkıyoruz? Dünya olarak. <laughs> Kendimi unuttum. <laughs> Dünya olarak çıkıyoruz ve ilk aşamalarından günümüze kadar getiriyoruz oyunda. İkinci kısa oyunumuz kadın erkek skeci. Biraz psikopat bir kadının erkek üzerindeki baskısı sonucu gelişen olaylar diyelim. Üçüncü kısa oyunumuzda çok maço bir erkeğin tavrından çok sıkılan karısının doktordan aldığı tavsiyeyi biraz yanlış anlaması üzerine erkeğe yaptığı <laughs> onu <laughs> Zulüm ve erkeğin geçirdiği dönüşüm üzerine kurulu bir kısa oyundur efendim.
Hı hı. Peki bar tiyatrosu. Şimdi bar tiyatrosu bilen kesim biliyor ama hala bilmeyen birçok kesim var. Bar tiyatrosu ne zamandır yapılıyor? Yani bar tiyatrosu deyince bunu İstanbul'da her yerde görebilmek mümkün mü?
Şöyle bir şey, İstanbul'da bunu her yerde göremiyoruz. Bir tek mekan var. Bizim sahne aldığımız mekan. Esasında bize daha önce işte ne yapıyorsunuz diye sorduklarında biz de ilk bar tiyatrosu yapıyoruz diye söylüyorduk. Fakat sonrasında durup düşündüğümüz zaman biz barda tiyatro yapıyoruz esasında. Olayı özetlemek gerekirse 80'lerin sonunda 90'ların başında İstanbul'da yaşayanlar zaten onun çok güzel bir örneğini yaşadılar. O zamanlar Yeşil Kabare diye bir mekan vardı ve orası dillere destan bir yer olmuştu. Oradan kimler kimler geçmedi. Bütün usta tiyatrocuların hepsi bir yerde tiyatro yaparlarken orada gidip hem kendilerini hem diğer insanları eğlendirmek adına barda tiyatro yapmaya başladılar. Buna ister kabare diyebilirsiniz, ister gösteri diyebilirsiniz, ister varyete diyebilirsiniz. O an o akşam oraya çıkıp ne işlerinden geliyorsa onu yaptılar ve insanlarla paylaştılar. Bizim de yaptığımız 3 aşağı 5 yukarı ustalarımızdan bize miras kalan onu devam ettirmeye çalışıyoruz. Ne mutlu ki bir tane mekanımız var. Orada bunu yapmaya devam ediyoruz.
Hep aynı oyunları mı oynuyorsunuz? Yani skeçler hep aynı mı yoksa değişkenlik gösteriyor mu? Mesela oradaki iletişim nasıl? Seyirciyle kontak nasıl?
Yani hazır bir metnimiz var. Hep aynı oyunu oynuyoruz ama seyirciyle birlikte tabii değişimler de oluyor. Yani her oyunda biraz farklılaşabiliyor tabii.
Artı bir de günceli takip etmek durumunda olduğumuz için de her oyunda farklı bir şeyler de girip çıkıyor tabii ki.
Yani çok net bir oyun değil. Yani seyirciyi şöyle tiyatro yani gördünüz mü? <laughs> Gördük biz afişi dedi içeriden direkt bana kalan. <laughs> Afişi görmüşler.
Afiş tasarımımızda Alper Aytaç arkadaşımız yaptı. Çok başarılı bir çalışma. <laughs> Teşekkür ederiz kendisine.
Peki Sumru Yavrucuk işin içine nasıl dahil oldu? Tiyatro Hayal Et, hani bir İzmirlilik var. İzmir tarafı nasıl oluyor? Nasıl oldu bu iş?
Şöyle söyleyebiliriz. Okan Çabalar şu an yanımızda olmayan yine hem yazar, oyunumuzun yazarı ve oyuncu arkadaşımız.
Hı hı.
Biz Okan'la böyle bir projemiz vardı. Sumru Hoca'ya, Sumru Yavrucu'ya açıldık ilk önce. Kendisinden inanılmaz bir destek gördük. Bir ayda bizim tiyatro kuruldu.
Hı hı.
Ve biz hemen oyunumuzun çalışmalarına başladık. Kendisinin son derece nasıl diyeyim?
Yardım mı desteği?
Desteğini gördük, yardımını gördük.
Desteğini, yardımı desteğini gördük.
Çok sopasını yedik.
Evet, çok sopasını yedik.
<laughs> Bu süre içerisinde daha iyi olmamız için bizi biraz küçük
<laughs>
Hırpaladı.
küçük sopalarıyla dövdü. <laughs>
Ekip etti sizi.
Ekip etti.
<laughs> Kaldığınız
Evet, doğru.
Ekip etti.
yerde destek attınız.
Sumru Hoca'nın yanında yine Özdemir Çiftçioğlu ve Ayça Damgacı gibi çok önemli isimlerle çalıştık bu oyunda.
Hı hı.
Son derece yardımları oldu bize.
Evet.
Onun dışında.
Suat İzmirli, Egemen İzmirli, Okan
Ben İzmirliyim, Okan İzmirli.
Okan İzmirli.
İzmirli. Sen mecburen İzmirli mi?
<laughs> Yok.
<laughs>
İnşallah bir İzmir'e götürebilsek Fahri İzmirli yapacağız da.
Yok, ben aradaki tek İstanbullu kadın oyuncu olarak <laughs> hepsini çekip çevirerek.
Yok, biz bunu yıkacağız inşallah. İzmir'e gittiğimizde bir koca bulacağız Aslı'ya.
Eyvah!
<laughs> Onu da İzmirli yapacağız. Niyetimiz o, bu sabah öğrendi daha. Canım ne yapalım.
Eyvah eyvah. Bari çocuğu kurtaralım.
Peki mesela güncel olaylara bakıyorsunuz. Böyle doğaçlama da yapıyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Az önce bir soğan haberi izledik. Hani bir okul müdürü soğan asmış sınıflara. İkişer baş soğan asmış. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Vallahi şimdi üzüldüm yani, evden bir soğanla gelmek isterdim yani şuraya. Direkt soğanı çıkartıp şöyle efendim güzel sabahlar soğanlarımı ben koyayım.
Belki salı günü oyunumuzda öyle bir
Benim aklıma
Direkt
dekor olarak yapabiliriz.
direkt şey geldi.
kullanırız.
Girişte bir disko topu asılı bizim tam ortada böyle uzayı simgeli. <laughs> Falan acaba onun yerine kocaman bir soğan
Buraya bir soğan döneti.
Hayır, benim korkum şimdi girişimciler bunu kalkıp da okul müdürünü söylediklerini dikkate alıp soğan suyu üretip ellerinizi soğan suyuyla da yıkayabilirsiniz gibi bir takım şeyler de Türk aklına gelmiyor değil.
<laughs> alsam. Eyvah, eyvah, eyvah. Tabii soğan.
Hazır jeller bitmişken, <laughs> piyasada bulunamıyorken
Evet, evet, evet.
Aman Allah korusun.
<laughs> soğan suyuna dönmeyelim değil mi?
Soğan parfümü falan şöyle iyice abartıp oh diye.
<laughs> Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi bar tiyatrosu, hani barda tiyatro, bar tiyatrosu dediğimiz zaman buna tepkiler oluyor mu? Hani tiyatro, tiyatro sahnesinde yapılmalıdır, hani barda olmamalıdır gibi tepkiler var mı? Bu konuda da söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Onunla ilgili biz yani normal seyircimiz bizi olağan karşılıyor, hoşgörüyle karşılıyor. Zaten yapılan işin güzelliğinden etkilendikleri için biz kendimizi övmek için söylemiyoruz, seyircilerimiz bize bunu söylüyor. Hem meslek taşımız olan insanlar geldikleri zaman da onlarla oturup konuştuğumuz zaman tabii ki itirazları oldukları nokta oluyor. Fakat onu da şöyle açıklığa kavuşturuyoruz. Normal İtalyan sahne dediğimiz yer, yani kapalı sahnelerde tabii ki 3 duvarın haricinde seyircinin olduğu tarafta bir de 4. duvarımız var bizim her zaman için. O duvar bizim bilinçaltımızda hep var. Ama barda tiyatro dediğimiz zaman o duvar bizim için yok. Çünkü öyle bir avantajımız var. Çünkü seyirci bizden o duvarı yıkıp onlarla bir şekilde iletişime geçmemizi istiyor. Ve bu yüzden biz her gece orada çıkarken tamam belli bir konumuz var. Ama o konunun haricinde yani ne söyleyeceğimizi o konu dahilinde planlamadan çıkıyoruz. O gece amacımız önce biz kendimizi eğlendiriyoruz. Biz kendi üzerimizden seyirci zaten doya doya.